Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emin. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Helal Expo Fuarı'nda ben de varım. Arkadaşlar yirmi dört ile yirmi yedisi arasında dört gün boyunca direksiyon setimizi de burada, prototipimizi burada deneme imkanı ve e, gösterme, yani görebilme imkanınızı sunuyoruz. E, burada dört gün boyunca sizlere vlog çekmeye çalışacağım. Bu da birinci günümüz. Arkadaşlar yürürken beni gördünüz. Dümdüz gelip standımız Kartondan direksiyon setine. Burada birazdan deneyim videolarında göreceksiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Bu şekilde. Şu an burada stand açanların arasında en küçüğü benim arkadaşlar. Ee, B T M yani İslam Çağrısı'nda en geç girişimciler arasındayım. Ee, on beş yaşında ee, stand açmak büyük bir şey arkadaşlar. Bu gururu yaşıyorum. Umarım siz de benimle birlikte e, aynı gururu yaşıyorsunuzdur. E, tekrar bir abone için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ne kadar teşekkür etsem e, az. Çünkü anlatamam size mutluluğumu burada arkamda görebilirsiniz.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect.
E, şu anda arkamda, e, arkanızda standta deneyim yapabilirsiniz.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, viral romance, turned dreams into an empire, self-made success. Now she rolls with Rockefeller. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, viral romance, turned dreams into an empire, self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, viral romance.
Merhabalar, ben Keribar Ben Duygu. Kartondan e, direksiyon setini çok beğendim. Gerçekten direksiyon hassasiyeti yaratıyor. E, onun dışında fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, bugün direksiyon testine girmiştik. Uzun zamandır direksiyon hissiyatını bu kadar güzel veren alt bir ürün ilk defa gördüm. Kesinlikle tavsiye ederim. E, fiyat performans ürünü. Arkadaşımız gayet güzel bir ürün ortaya çıkarmış. Tavsiye ediyorum.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Gerçekten çok güzelmiş ya. Yani mükemmel gidiyor. Sanki gerçek arabada gidiyorum gibi. Ama biraz acemilik çekiyor.
Ee, şimdi bugün saçmalaton için gönüllümüz Muhammed Emin. Ee, <laughs> kendisi üç dakika saçmalama yapacak. Ee, şartları anlattık az önce. Durmadan saçmalayacak. Herhangi bir e, kelime vereceğiz. O kelime üzerine üç dakikası var. Durmak yok, ığlamak yok. Devam. Aklına ne gelirse onu söylemesi lazım. Amaç zaten aklına o an gelen neyse o kelimeyle alakalı onu bizim duymamız. E, aykırı düşünmesi lazım. Özellikle e, böyle o kelimeyle alakalı sorulamayan sorular. Yani bu olamaz, bu olmamalı. Yanlış sorular sormalısın. O tarz yürüyebilirsin. Şimdi e, kelimeni vereceğim. Elif süreyi başlatacak. Hazırsan sana mikrofonu verelim. E, ve başla. Buyur. Kelimeyi verince başla. Kelimen makas.
Makas. Ya şahsen ben bir makasım olsa direkt kartondan direksiyon seti yapardım. Ki yaptım. Ee, <laughs>
Devam devam. Alkış almadan.
kartondan direksiyon seti, kartondan el freni, kartondan ee, kontak sistemi, vites sistemi, direksiyon dokuz derece dönebilen yapılabilir. <laughs> Ee, makasla broşürler kesilebilir. Ee, masa kesilebilir. Dünyayı mesela yarıdan bölebilir miyiz makasla? Neden olmasın?
Seyirci abi, seyirciye laf verme. Sen devam et.
Demiri mesela demir makaslarıyla kesebiliriz. Makas çok güzel bir şeydir. Makasla çayı karıştırabiliriz. Makasla her şeyi yapabiliriz. Bir makas her şeyi yapabilir.
Evet. Abi Osman pazarlama gibi değil.
Bence net yani. <laughs>
Devam et.
Makasla televizyonun büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Mesela makası çektiğimizde televizyon büyüyor veya ileri gittiğimizde televizyon küçülüyor.
Tamam.
Makas sistemi televizyon.
Gayet güzel.
Arabalarda mesela makas sistemi vardır süspansiyonlarında.
Kendi çok eğleniyor. <laughs>
Arabaların süspansiyondaki makas sistemi mesela arabaların sertliğini, hafifliğini mesela ayarlayan bir sistemdir. Çok da güzel bir sistemdir. Makaslar her şeyi yapabilir. Aynı zamanda makaslar dronlar için de güzeldir. Makaslar döndükçe dronlar havalaşır. Makaslar döndükçe dronlar uçar. beş kilometre kadar yükselir, sonra aşağı inerler. Sonra kendi etrafına gezerler. Video çekerler, üç yüz altmış çekerler. Ee, aynı zamanda makaslar sağlık bölümünde de vardır. Diş çekerler. Makaslar diş çekerler, diş yaparlar. Sağlık için çok önemlidirler. Ee, makaslar özellikle kart spin vazgeçilmezidir. Yani bir makasla yapamayacağınız şey yoktur. Daha demin başta da anlattığım gibi kartondan direksiyon tamamen makasla yapabilirsiniz. Kartondan el freni, kartondan kontak, kartondan e, H vitesi, dokuz derece, <laughs> dokuz derece dönebilen direksiyon. Bunları yapmanıza da gerek kalmayabilir. Direkt makasla yapılan direksiyonu yakında satın da alabilirsiniz. Ee, bitti mi?
Bir alkış alalım, bir alkış alalım.
Yarışmamız bir tarafın soru sormasıyla başlayacak. Diğer tarafın cevaplamak için otuz saniyesi olacak. O zaman yavaştan hazırsak, hazır mıyız?
Nasıl isterseniz. Hazırız.
Bir soru sormak ister misiniz?
Onlar sorsun ilk soruyu.
Tamamdır. Gelsin.
Hiperaktif kredi diye Google'da arattığımda şikayet var çıkıyor ilk olarak. Ee, siz de farkındasınız. O konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, en sevdiğin araba ne? En sevdiğin araba?
Söyle.
Volkswagen. Volkswagen'in şikayeti var ama Volkswagen almaya devam ediyorsun değil mi?
Soru sırası sizde.
Tamam.
Güzeldi.
Şöyle, <clears throat> ürün uygun fiyatta sunulmasına karşın karton bir üründen herhangi bir sıvı dökülmesine bile direnç gösteremiyor. Bir sıvı döküldüğünde veya herhangi bir yangında maalesef ürün ortadan kalkmış olacak. Böyle bir durumda Tüketici Hakkı Mahkemesi'nde on dört günlük bir kural var. on dört gün içinde ürünü nasıl temin etmeyi düşünüyorsunuz? Farz edelim ki bin tane satış yaptınız. bin tane ürünlük tedariğinizde var mı? Varsa bunları nasıl teslim edeceksiniz? Ürün iadesi gerçekleşecek mi?
Şöyle, karton bir ürün var ve kartondan yaptığınız bir ürün, anladın mı?
Ben anladım, ben
Tekrarlamama gerek var mı? Yani şöyle, ürünün başına bir şey geldiğinde nasıl tedarik edeceksiniz? Ve karton çok çabuk sıvı dökülse bile ortadan kaybolabilecek bir ürün. Böyle bir ürün on dört gün içerisinde kullanıcı tarafından geri iade edildiğinde kullanıcı memnuniyeti nasıl sağlanacak? Varsayalım ki sağladınız. Bunu nasıl tedarik edeceksiniz? Her dakika kartondan işlem mi gerçekleştireceksiniz?
Hem, hemen söylüyorum. Öncelikle e, diğer direksiyon setlerinde de sıvı temasında bozulabiliyor, bu var. Ama bizimki karton olduğu için öyle bir sıkıntımız var, evet. Ama şöyle su, sıvı teması diğerlerinde de olsa bile bu tüketici hatası olduğu için öyle bir sıkıntıyla karşılaşmayacağız tabii ki de.
Bir şey daha eklemek istiyorum. E, kartonlara da özel bir e, madde var. Onun sayesinde de e, su olayında en az seviyeye düşürmeye çalışıyoruz. E, yani su döküldüğünde de yani direkt ortadan yok olma durumu olmayacak.
Süremiz tamamlandı. Süremiz tamamlandı. Sıra sizde.
Peki size neden güvenelim?
Ee, iki bin on dokuz yılında üç kişiyle kurulduk. Ee, iki yüz elli bin müşteri üç yüz elli milyon kredi neden kullandıysa sen de o yüzden güvenmelisin. Devam edeyim.
Tabii.
Ben bir şey daha soracağım. Ee, arkadaşım dedi ki dört yıldır bu ürünü kullanıyorum. Ürün dört yıldır aynı prototipte ve dört yıldan bu, bu yana herhangi bir gelişim göstermemiş. Önümüzdeki dört yılda nasıl bir gelişim gösterecek?
E, en başta şöyle söyleyeyim, araştırmanızı lütfen düzgün yapalım. E, çünkü e, çünkü e, dört yılın başında e, vitesimiz e, manuel değildi, otomatikti. Şu anda e, ve el freni kontak sistemi yoktu. Şu anda kontak sistemi, el freni ve e, manuel açık vitesimiz var. E, ki debriyajımız da yoktu. Şu anda debriyajımız da var. Teşekkür ederiz.
Sıra sizde.
Ekibiniz kaç kişilik ve yazılım konusunda da bir deneyimleriniz var mı?
Ee, ekibimiz yüz on dört kişi. Yazılım konusunda Türkiye'nin en büyük mobil şube ve Peak Games yazarı olan, yazılımları olan Codex firmasıyla çalışıyoruz. Aynı zamanda outsource'da yaklaşık on yedi kişilik bir yazılım ekibimiz var.
Çok sağlam, çok sağlam.
Ee, ben bir şey soracağım. Son sorum mu olacak bu?
Hayır, daha devam ediyoruz.
Tamam. Şimdi kitlemiz oyuncular kitlesi ve oyunculara özgü bir şey yapıyoruz. Maalesef günümüzde oyuncular sanal gerçeklik ve V R üzerinden işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Daha çok talep oluyor. Sizin ürününüzde sanal bir gerçeklik yok gibi gözüküyor. Ben bir PlayStation veya Xbox aldığımda bu ürünü neden tercih etmeliyim sorusu var. Çünkü Xbox'ta hem görüntü kalitesi, hem işlem kalitesi, hem de oyun kalitesi bir kullanıcı açısından, oyuncu açısından daha önem arz ediyor. Bu durumu nasıl düzelteceksiniz? Varsayalım ki bir yatırım aldınız. Bu yatırımı hangi alana yatıracaksınız?
Öncelikle biz yatırım aramıyoruz. Ee, bir diğeri de bizim zaten en büyük amacımız maliyetten kısıp herkese ulaştırabilmek. Ee, ma- düşük maliyetlerle yapabildiğimizin en iyisini yaptık. İsterseniz siz de denemeye bekleriz.
Güzel. O zaman son soruları alalım. Soruları bitmiş. Sizde bir soru var mı? Tebrik ederim. Görüşmek üzere. Seyirciler, siz belirleyeceksiniz kimin kazandığını. Kartondan direksiyon diyenler, interaktif diyenler, çok eşit gibi oldu. Yeniden sağ taraf diyenler, sol taraf diyenler. Yine eşit gibi oldu. Nasıl yapalım? Hayır, hayır, hayır. O zaman her yere alkışlamayalım. Sadece tek bir tarafı alkışlayalım. Kartondan direksiyon kazandı. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar şu anda üçüncü gündeyiz ve TÜMMİAD'ın ödül törenindeyiz.
Umarım çok daha büyük bir aileyle seneye yine çok daha güçlü, katılımlı, etkileşimli, fuardan sonra da çıktısı olan, yani burada anlaşmalar yapan arkadaşlarımız oluyor. İlk Helal Expo'yu duyduğumuz zamanlardaki tepkimizi hatırlıyor musunuz? Nasıl ya falan, orada ne olacak diye, ama birçok startup odaklı, teknoloji odaklı fuarın içinde yapılan etkinliklerden daha fazla etkileşim oldu. Ben de şaşırdım açıkçası. Ama e, bu olanakları bize sağladıkları için sizlere teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Helal Expo Fuarı sadece bir gıda fuarı değil arkadaşlar. Dünyada yedi trilyon doların üzerinde bir ekonomiden bahsediyoruz. Biz yaptığımız bu etkinlikte bu ekonomiyi canlandırabilecek tüm ticari firmaları ve yatırımcıları organizasyona davet ediyoruz. Normalde X bir startup etkinliğine gittiğinizde sadece teknolojiyle ilgili kişilerin ziyaret ettiği bir kitleyle karşılaşıyorsunuz. Ama Helal Expo'da doksan altı farklı ülkeden uluslararası yatırımcı organizasyona geliyor. Bu noktada
Bir tane daha plaketimiz var. Katılan tüm startup arkadaşları hemen organize eder misiniz? Onları da alacağız. Artı bizim ekipte.
Koray Hamza Kalaycı'yı buraya davet etmek istiyorum. Ödülünü almak.
Startup arkadaşlarımız var. Gerçekten aramızda olan ve burada olan sevgili arkadaşlarımız. Hadi buyurun gelin siz de. Bugünün anısı olsun. Ekip arkadaşı değil misin sen? Gelsene oğlum. Koraycığım, seni birazdan sona doğru.
Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga vibe.
Önce genç arkadaşlar. Koray lütfen yavaş.
Romance turned dreams into an empire, self-made success. Now she rolls with Rockefeller.
Babanı çağırıyorsun. Nerede? Burhan Bey, buyurun lütfen. Bugün kaçar mı ya? Anı. Böyle girişimci bir genç yetiştirmişsiniz. Evet, startuplardan aramızda katılım gösteren arkadaşlarımız.
Evet.
Sırayla alayım mı?
Ee, ben şimdi
Turn dreams into an empire, self-made success. Now she rolls with Rockefeller. Inside her new Balenciaga vibe, romance Turn dreams into an empire, self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga.
Kartondan direksiyon setini kullandık bugün. Fuarımıza katıldılar. İyi ki geldiler. Teşekkür ederiz. Ee, böyle göründüğüne bakmayın. Oldukça etkileşimli ve gerçekçi hissettiriyor. Yani kartondan neler yapılabilirmiş. Arkadaşlar bunu kanıtlamışlar. Ee, aynı zamanda Startup Fight'te de finale kaldılar projeleriyle. O yüzden tebrik ediyorum. İyi ki aramızda oldunuz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Success. Now she rolls with Rockefellers.